Ayna ayna, söyle bana, benden güzel var mı bu dünyada? Görselliğin ön planda olduğu bu dijital çağda selfinize bakınca kendinizi mutsuz ve yorgun mu görüyorsunuz? İşte bu, yüzünüze asıl ifadeyi veren göz ve göz çevrenize yılların getirdiği değişimle oluyor. Göz çevrenizdeki kırışıklıklardan dolayı gülmeyi bile istemezsiniz. Gözaltı torbalarınız sizi olduğunuzdan daha yaşlı gösterir. Baygın bakan gözlerinizin nedeni ise göz kapaklarınızdaki deri sarkmaları veya kaş düşüklükleri olabilir. İnsanlar size niye mutsuzsun diye yerli yersiz sık sık sormaya başladılarsa harekete geçme vakti gelmiş demektir. Tüm bu şikayetlerin çözümü için ameliyatsız birçok tedavi uygulanabilir. Plazma enerjisi, dolgu, botoks, mezoterapi, kaş askısı uygulamaları, ameliyatsız tedavinin yetmediği noktada üst ve alt kapak blefaroplasti, pitoz, badem göz ve kaş kaldırma operasyonları sorununuzu çözer. Yüzünüze yansıyacak mutluluk için mutlaka size uygun tedavi yöntemini öğrenin.